Merhaba sevgili yengeçler, 2022 yılı sizlere neler vaat ediyor onlardan bahsedeceğim. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Evet, aşk var, kariyer var diyorum. Çünkü neden? Aşk evinizde, 7. eviniz, evet, Oğlak Burcu'nda Venüs var. Venüs'ün destekleri olacak size. 10. evinizde yani Koça'da ne zaman geçecek? Jüpiter. Jüpiter size kariyer vaat ediyor. Yani Jüpiter'in desteği var. İki iyicil gezegenlerden size destekler var arkadaşlar. Evet, yengeç burçları 2020 ve 2021 yıllarında bayağı bir zorlandı. Çünkü neden? 6. evlerinden Güney Ay düğümü geçti. Yani Yay burcundan. Hangi alanlarda bunlar rahatsızlık verdi? Yay burcu neyi temsil ediyor vücut haritamızda, ona bakmamız lazım. Üst baldırlar, yani bacaklarda ağrılar, kemik ağrıları. Satürn de biliyorsunuz sizin 8. evinizde Kova burcunda. Havadan sudan gelen her türlü rahatsızlıklar size bazı sorunlar yaşattı. Çünkü benim tanıdığım Yengeç burcu arkadaşlarım var. Yükseleni yengeç bu arada, ay burcu yengeç ve güneşi yengeç olan herkes için söylüyorum. Bacaklarda, dizlerde ağrılar. Çünkü Kova burcu bütün insanların, hepimizin alt baldırını temsil eder. Yay burcu da üst baldırları temsil eder. Tabii ki buralarda rahatsızlıklar oldu, ödemler oluştu. Hatta ayın zorlandığı yerlerde ay tutulmalarında özellikle siz çok fazla etki alıyorsunuz. Ama şunu da unutmayın. Yengeçlerin meleği Hazreti Cebrail arkadaşlar. Uğurlu günü pazartesi. Bugün de pazartesi, özellikle onun için çekiyorum. Bunu unutmayın. Size evet 2022 yılında da sürprizler var, güzellikler var. Sağlık açısından olacak günler var. Onları tek tek söyleyeceğim ama ayrıca bu ay Dolunay ve yeni ay zamanlarını da ayrıca detaylı bir şekilde çekeceğim. Şimdi kısa kısa üzerinden geçiyorum, bilginiz olsun diye. Şimdi efendim Venüs biliyorsunuz 19 Aralık 2021 ile 30 Ocak 2022 arası sizin 7. evinizde, Oğlak Burcu'nda. Bu arada hani cildinizde retro halinde ama cildinizde kızarıklık olabilir, kemiklerinizde ağrı olabilir, dişlerinizde ağrı olabilir, diş çürümesi olabilir. Ama Venüs'ün retrosu bittikten sonra bu alanlarda yani şifa bulmak için harekete geçebilirsiniz. Zaten Venüs 5 Mart'a kadar Oğlak Burcu'nda. <clears throat> Bu arada bir de eski sevgililerin tekrar geleceği, tekrar barışmak için size yeni bir teklif sunacağı. Evet, eski 7. ev nedir? Ortaklık evidir. İmzaları attığınız, ikili ilişkilerinizi yaptığınız konuları içerir zaten. Yani örneğin yollarınızı ayırdığınız bir sevgili, eşle tekrar bir araya gelmeler olabilir. Eski ortağınız, yani yolunuzu ayırdığınız, iş yaptığınız insanlarla tekrar bir araya gelebilirsiniz. Bu Venüs'ün şeyidir ama Venüs retrosunun bitmesini bekleyin arkadaşlar. 30 Ocağı bitirin bir. Çünkü siz zihin bulanıklığı olabilir. 30 Ocak'tan sonra daha net düşünebilirsiniz. Yaptığınız hareket de size fayda sağlayabilir. Yani sevgili olsun 30 Ocak'tan sonra harekete geçin derim. Venüs'ün evet size böyle bir şansı, güzelliği var. Yani aşk getirecek, getirmeyecek değil, getirecek. Eskiyi kapatıp yeni defterler de açabilirsiniz. Çünkü 2013 ile 2014'te yaşadığınız şeylerin tekrarı bu. Ama tabii ki 2022 yılı daha farklı. Çünkü yaş ilerledi, bazı tecrübeler yaşadınız. O yüzden 2022 yılı daha farklı. Bu arada Jüpiter arkadaşlar, Jüpiter sizin Balık burcunda seyredecek. Hatta yılbaşı günü geçecek. 9. eviniz Balık burcu. Şanslı bir yer yani. Örneğin merak edip gitmek istediğiniz bir yer varsa ne zamana kadar? 11 Mayıs'a kadar Balık burcunda. Daha sonra 11 Mayıs'tan 22 Ekim'e kadar da Koç burcunda olacak. Koç burcu sizin kariyer eviniz. Evet, hem 9. evinizde çok büyük hareketler var. Sizi Jüpiter destekleyecek. Hatta yol açacak. Örneğin seyahat etmek istediğiniz, görmek istediğiniz yerleri görmeniz için size fırsatlar sunacak. Çünkü bolluk, bereket, şans gezegeni Jüpiter hem balıkta hem koçta seyredecek 2022 yılında.
Size de kariyer de vaat edecek. Örneğin şehir dışına çıkmak istiyorsunuz, başka şehirde çalışmak istiyorsunuz ama buna bir türlü cesaret edemiyorsanız Jüpiter bu konuda sizi destekleyecek arkadaşlar. 11 Mayıs'tan sonra yani kariyer evinize geçecek. Daha sonra tekrar Ekim ayının sonunda tekrar balığa geçecek. Buna da dikkat diyorum. Bu fırsatları değerlendirebilirsiniz. Yani yüksek eğitiminizde bir ara verdiyseniz bu konuda destekler var. Jüpiter tarafından fırsatlar var. Yani hareketli bir 2022 yılı yaşayacaksınız. Bir de Satürn evet 8. evinizde dedim, hastalık evinizde, bacaklarınızda sorun yaşayabilirsiniz, dizlerinizde sorun yaşayabilirsiniz. Bu arada tedavi görmek için de size gökyüzü fırsat sunuyor arkadaşlar. Zaten Satürn'ün çok fazla kötü etkilerini almadınız. Çünkü neden? Satürn'ün yanında da 2021 yılında Jüpiter destekli gittiniz. Belki yani rahatsız olanlar oldu ama bazılarında Jüpiter destekledi. Evet, Uranüs Boğa'da arkadaşlar. Uranüs sizin 11. evinizde. Ama Boğa burcuna aynı zamanda Kuzey Ay düğümü geçiyor 2022 yılında. Bu ne demektir? Sizin Boğa burcu 11. eviniz hem Uranüs'ün hem Kuzey Ay düğümünün burada olması, ay tutulmaları, güneş tutulmaları sizi fazlasıyla etkileyecek. Çünkü Akrep'te Güney Ay düğümü seyahatte olduğu için Akrep Burcu da sizin 5. eviniz arkadaşlar. 5. ev konuları gündeminize gelecek. Bu 5. ev nedir? Çocuklarla alakalıdır, sevgiyle alakalıdır, çevreyle alakalıdır. Eğlence, yani çok sevdiğiniz bir şeyden uzaklaşabilirsiniz. Daha önce gözünüze hoş görünen bir şey sevimsiz görünebilir. Veya evlatlarınız varsa onlar sizden uzaklaşabilir. 11. evde toplu hareket ettiğiniz, yani kolektif çalıştığınız bir dernek varsa, bir vakıf varsa, o yani alanda daha geniş arkadaşlar kazanabilirsiniz. Yani Kuzey Ay düğümü de size kazançlar getirecek. Başkalarının da sevgisini kazanacaksınız. Onların farkına varacaksınız. Bu arada sizin 12. evinizde İkizler Burcu'nda Mars hareketi var arkadaşlar. Bu da çok önemli. Mars evet Koç burcunun yöneticisi, sizin 10. evinizin yöneticisi.
Mars ateş elementi biliyorsunuz. İkizler Burcu da hava. Yani biraz 12. evinizde şöyle söyleyebilirim. Bu 20 Ağustos'la 30 Ekim'de arası düz hareketinde olacak İkizler Burcu'nda. 31 Ekim'den sonra Ocağa kadar da retro yapacak. Yani hiç beklenmedik tartışmaların içine girebilirsiniz. Korkular yaşayabilirsiniz. Kaygılar yaşayabilirsiniz. Belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Ama mücadele etmeniz için de yani sakin, sağduyulu, kararlı olursanız siz kazanacaksınız arkadaşlar. Çünkü 12. evi fethetmek için aslında Mars size cesaret veriyor. Yani korktuğunuz bir şeyin üstüne gidin, başarın, kazanın, mücadele edin. Zafer, yani zafer sizin olacak. Ama nasıl? Çünkü savaş tekniğini öğretecek size Mars. İkizler Burcu da biliyorsunuz 12. eviniz ama yani sizin ağzınızdan çıkan her söz size tekrar şey olarak dönebilir, sıkıntılı olarak. O yüzden 2022 yılında dostunuzu, düşmanınızı ayırt edeceksiniz. Daha sağlam arkadaşlıklar kuracaksınız. Çünkü 11. evinizde Boğa burcunda hem Uranüs var, farklı arkadaşlıklar getirebilir, ani değişiklikler yaşatabilir. Bir de Kuzey Ay düğümü var. Kuzey Ay düğümün kazançları var. Bu şeyden faydalanabilirsiniz. Çünkü 2022 yılında siz arkadaş çevrenizi değiştireceksiniz. Yani sevmediğiniz ortamlardan uzaklaşacaksınız. Daha yeni arkadaşlıklar, daha yeni tanışmalar, örneğin uzak akrabalarınızı tanımaya çabalayabilirsiniz. Bunun gibi şeyler getirebilir arkadaşlar. Evet, bu kuzey ve güney tutulmalar size farklılıklar yaşatacak. Zaten o videoları da günü geldiğinde çekeceğim. Hem ay tutulmalarını hem güneş tutulmalarını. Bir de en önemli konu sizin 12. evinizin yöneticisi Merkür. Ocak ayında 13 Ocak'ta 5 Şubat arası Kova ile Oğlak Burcu'nda bir retro yapacak. Bu da yine 7. evinizle alakalı dedim ya, yani ayrıldığınız biz, yani iletişimle alakalıdır Merkür'de, Venüs'te. Ama Venüs'ün farklılığı var. Venüs paradır aynı zamanda, parayı temsil eder. Merkür de ticareti, alışverişi temsil eder.
Buradaki olan, yani Oğlak Burcu'ndaki olan her hareket sizin 7. evinizi etkileyecek, orayı tetikleyecek. Oradaki olan her enerji sizi farklı yöne yönlendirecek. Merkür ayrıca 12. evinizde, yani kendi evinde 10 Mayıs'la 4 Haziran arası İkizler Burcu'nda retro yapacak. Yani Mayıs ayı ve Haziran ayı, Ocak'la Şubat ayı sizin için iletişiminizde dikkat, söylediğiniz sözlerde dikkat, anlaştığınız, imzaladığınız her şeyde dikkat kesilmeniz gerekiyor. İyi araştırmanız, bilgi edinmeniz, çünkü bilgi çok değerlidir, bilgi çok çok önemlidir. Bilgilenmeden hiçbir şeye imza atmıyoruz arkadaşlar. Yani sizin 12. eviniz İkizler Burcu hava grubu dedim ya. Yani uçuk laflara inanmayın. Çünkü uçuk laflar sizin büyük korkunuz. Havadan sudan para kazanırım diye sizi birileri bir yere sürükleyebilir. Çünkü siz Yengeç Burcu su elementidir. Çok rahat iletişim kuran bir yapınız var. Sıcacık bir yapınız var aslında. Anne şefkatiyle yaklaşırsınız ama kandırılmalar da yaşanabilir. Ne zamanlar? Ocak ve Şubat arası, Mayıs'la Haziran, Eylül'le Ekim. Bu tarihlere dikkat arkadaşlar. Nisan ve Mayıs'taki tutulmalar da çok önemli. Aslında Mayıs ayı sizin için çok çok önemli. Mayıs ve Ekim arası. Bu 6 ay yaz dönemi. Çünkü Jüpiter'in 10. evinizde Koç burcunda olması size kariyer anlamında gerçekten bolluk ve bereket getirecek. Hatta tarihleri not alın. Bu konuda girişim de yapabilirsiniz. Hazırlıklıysanız tabii ki, hani çalıştıysanız, başarmak için mücadele verdiyseniz Jüpiter size fırsatlar sunacak. Bunu da değerlendirmenizi dikkatinize sunuyorum. İnşallah 2022 yılı size hem aşk getirsin hem kariyer getirsin. İstediğiniz iş alanında çalışmak kadar zevkli bir şey olamaz. Keyifli bir yıl olsun 2022 yılı. Çünkü siz Kuzey Ay düğümünde geçirdiniz 2019 ve 2020 yılları arası, 2019 yıllarında Çünkü 1,5 yıl sizde kaldı. Zaten o yıllarda bir zorlandınız. Hatta benim tanıdığım arkadaşlardan sağlık konusunda etkilenen çok fazla oldu. İnşallah bu yıl size sağlık getirir, aşk getirir, para getirir, mutluluk getirir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.